Mikrofon on üç kanalından herkese merhaba. Bugün AK Parti İl Başkanı Kadir Köstekçi'yi halkına soruyoruz. Buyurun hep beraber dinleyelim. AK Parti İl Başkanı Kadir Köstekçi'yi tanıyor musunuz?
Tanıyoruz.
Hakkında düşünceleriniz nedir?
Yani hakkında düşüncelerimiz yani genellikle iyidir. Yani bir samimiyetimiz, bir diyalogumuz var. Hani çok sevdiğimiz bir başkanımızdır.
Yaptığı çalışmalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi. Yani her daim yanındayız.
Peki ileride seçimler olursa tekrar devam etmesini ister misiniz?
İsteriz tabii.
Teşekkürler.
Daha önce zaten avukatlık yapıyordu Bitlis'te. Memnunuz, bir sıkıntı yok. Zaten kendisini tanıyoruz, iyi bir insan. Ee, Şu an Bitlis'te de ilgileniyor zaten, sağ olsun. Sorun yok yani.
Kendisi çok başarılı bir başkan. Gerçekten e, memleket şeyinde de güzel şeyler yapıyor. Yani takdir ettiğimiz bir başkan.
Peki yaptığı çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi yaptığı çalışmalar hakkında ilimiz için gerçekten kayda değer şeyler yapıyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor.
İleriki süreçte peki seçimlerde tekrar devam etmesini ister misiniz?
Tabii ki.
Tanıyoruz. Çok da iyi bir il başkanı.
Peki
Hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz kendisine.
yaptığı çalışmaları falan beğeniyor musunuz?
Onlar da güzel. Güzel beğeniyoruz.
Kadir abi tanıyorum. İyidir, adı cevazlıdır. Allah çok şükür bir sıkıntısı falan görmemişiz.
Yaptığı çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz peki?
Yaptığı çalışmalar da gayet güzel, düzgün bir şekilde yapıyor. Ki ileriki zamanlarda bunu biraz daha geliştirecek diye düşünüyorum.
Valla tanımıyorum abla.
Peki tanıyan var mı aranızda?
Tanıyan var mı?
Alo.
Tanıyan yok.
Zaten yeni geldi. Çalışmaları bir öncekilerine baktığımızda çok çok üst düzey. Yani kendisi bir kere zaten halk sahiplenmiş. Halk seviyor. Ne diyelim yani? Böyle artık ne olsun? Ne, ne istiyoruz yani biz? Böyle bir adam yani biz isteriz valla. Böyle bir adam olsun hep isteriz yani.
Peki ileride tekrar seçimler olursa tek devam etmesini ister misiniz?
Tabii ki isterim. İstemez miyim? Yani ondan başkasını da desteklerimi san, sanmıyorum. Ben çok net konuşuyorum. Kadir Başkan'dan başkasını destekleyeceğimi sanmıyorum. Bu kadar net söylüyorum. Bence genel olarak halk tanıyor, seviyor da. Yani e, sevmeyen yoktu sanmıyorum. Ee, onun gitmesi e, beni de üzer, halkı da üzer eminim yani burada çünkü baya bir e, emeği var yani. Bir, bir, birçok yıldır il başkanıdır.
Evet.
Baya bir emeği vardır. Ee, üzülürüz yani. Öyle diyeyim. Yani herhangi bir durumda ki onun gitmesi halinde e, çok ciddi söylüyorum, AK Parti desteklemem.
Ben e, Kadir Köstekçi Bitlis İl Başkanlığı çok güzel tanırım. Aile olarak da tanırım, ailesi de tanırım. Adilcevazlıdırlar. Ve dedesi Ee, İlyas Köstekçi nenesi, babaannesi. Ee, Hediye Köstekçi benimle beraber bir sefer Umre'ye, bir sefer de haca gelmiştiler. Aile olarak ben onları çok güzel tanırım. Allah onlardan razı olsun. Onları daim kaim eylesin. Onlara başarılar dilerim. Onlara hayırlı ömürler dilerim.
Başkanımızla yani aramız da çok iyi. Çok da sevilen, sayılan bir kişilik. Yani biz kendisi hakkında hiç şikayet falan da duymadık. Gayet, yani gayet iyi.
Yaptığı çalışmaları beğeniyor musunuz?
Memleketimize de çok faydası olan bir kişi. Sağ olsun, var olsun. Yani kendisini çok da seviyoruz, çok da takdir ediyoruz.
Yani AK Parti kendisi çalışma yapıyor. Tabii il başkanı da kendi çapında çalışmaları vardır. Diğer gelen başkanlarla değiş- fazla değişen bir şey olmadı. Aynı sistemde çalışıyorlar zaten. Yani çalışma derken şehir hakkında mı, vatan, toplum hakkında mı, örneğin
Şehir, vatandaş, insanlarla olan ilişkisi olabilir. Ne düşünüyorsunuz genel olarak?
insanlarla ilişkisi o var. Kadir Bey'in yani hem başka yerlerden de hem avukat olduğu için insanlarla diyalogları vardır. Sıkıntı yok Kadir Bey'de. Yani insanlarla sürekli diyalog içindedir. Sıkıntıları varsa dinler. O konuda yardımcı olur.
İyi bir çalışma arkadaşımız. Başarılı başarısının devamını diliyorum.
Hakkında çok efendi, dürüst bir kardeşimiz. Mütevazi.
Çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum.
Yani bir gazeteci olarak tanıyorum tabii.
Hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani partisi için çalıştığını, mücadele ettiğini düşünüyorum.
Çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Yani şöyle objektif bakmak gerekirse tabii bütün partilere mesafemiz aynı ama çalıştığını görüyoruz, çalıştığına inanıyoruz. Rica ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok sevdiğimiz bir abimiz. Allah razı olsun ondan. İşlerinde çok başarılı buluyoruz. Allah var etsin onu inşallah.
Yaptığı çalışmaları beğeniyor musunuz?
Tabii kesinlikle çok severiz kendisini. Sevdiğimiz bir abimizdir. Yani Allah razı olsun ondan. Kitaplarını da güzelleştirmeye şey yapacak inşallah. Daha iyi şeyler de yapacak. Ondan şey yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
E, yirmi iki yıldır bu AK Parti iktidarında Kadir gibi Bey, Kadir Bey gibi e, bir il başkanımız olmamıştır. Her derde koşuyor, her düğüne, her taziye, her acıya, her tatlıya koşuyor. Çok çalışkan bir insandır. Çok çalışkan bir başkanımızdır. E, tabii onu e, her zaman istiyoruz. Aramızda bunu e, istiyoruz onu. Çok başarılı e, bir başkanımızdır.
Peki çalışmaları hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Çok çalışıyor. Çok çalışkandır. Çok çalışkandır.
Baş.
Yani e, ciddi diyorum, hani samimi olarak söylüyorum. yirmi iki yıldır herhalde bu AK Parti iki bin ikiden bu yana iktidardır. Böyle bir il başkanımız olmamıştır. İlk defa böyle bir başkan görmüşüz.
Biz memnunuz yani.
Ben altmış yaşındayım. altmış beş yaşına gelmiş hatta, pardon.
E, bütün iktidarlar elli yıldan bu yana hatırlıyorum. Tüm iktidarlardan böyle bir il başkanı görmemişim ben.
Zaten belediye başkanımızla belediye başkanımızla beraber verdikleri sözü de tuttular zaten.
Tebrik ederim onu.
Halı saha sözü vermişler, e, hastane sözü vermişler, doğalgaz için söz vermişler. E, verdikleri sözü de tuttular. Biz çok başarılı görüyoruz.
Ee, özellikle ben muhtarım. Çünkü muhtarıyım, Allah toprak muhtarıyım. Burada çalışıyorum. Yani Allah var. Her söylediğim bir işe e, hoş ilgilenmiş, yapmış bile. Yapmış bile yani. Yani çok memnunuz ondan. Allah peygamber ondan sizden razı olsun.
Amin inşallah.
E, şeyden dolayı söyleyemem. Yani kusura bakma ama iyi insandır yani. Bunu bu kadar diyebilirim.
Peki yaptığı çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi biz Mutki'yi görüyorsunuz.
Evet.
Yani durumu da biliyorsunuz. Yani daha ne diyebilirim ki? Halk zaten görüyor her şeyi.
Ya siz de biraz bir yorumunuzu katalım, siz de düşüncelerinizi alalım.
E yani şimdi görüyorsunuz. Bu memleketin durumu gibi bir yer. E, şey doğalgaz sıkıntısı bayağı var. Memurlar zaten e, bayağı şey çekiyor, sıkıntı çekiyor. Gidip geliyor mesela şeyde kalmıyorlar. E, ilçede kalmıyorlar. Hepsi gidiş geliş yapıyorlar.
Evet.
Sıkıntımız var bu konuda.
Tanıyoruz tabii.
Hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Valla şahsen çok iyidir. Yani e, seçim kazanılması da onun sayesinde. Kendisini çok beğenerek şey yap, takip ediyoruz da. İş yapan, hizmet eden biri yani. Başka ne diyeyim yani çok anlatmaya.
Peki yaptığı işler hakkında, yaptığı çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya yaptığı çalışmalar çok iyi. Yani bireysel değil, toplumsal çalışma.
Evet.
Ee, onun için onu beğeniyoruz. Bazı e, siyasi parti başkanları geliyor. Hepsi bireysel. Örnek şahsa değil de topluma hizmet, halka hizmet ediyor.
Halkın.
Yani yollar olsun, e, gelen bütün e, hizmetler topluma yani şahsa değil. Onun için beğeniyoruz onu. Yoksa şahsa olsa hiçbir zaman beğenmeyiz yani.
Tabii.
Evet.
Diyecek başka bir şeyiniz var.
Yok, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ve hizmetinin de devamını bekliyoruz Kadir Bey'de.
Teşekkürler.
Vallahi söyleyecek pek bir şey bulamam ama iyi adam diyebiliriz.
Peki çalışmaları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çalışmaları var.
Çok iyi bir insan, çok değerli. Ya Bitlis adına gerçekten çok iyi hizmetleri de var. Belediye başkanımız aynı şekilde. Muki Belediye Başkanı, şey Bitlis Belediye Başkanı'nı pek fazla tanımıyorum da.
Evet.
Ama Muki Belediye Başkanımız çok iyi bir insan. Zaten bu da onun eseri, bu da onun hizmeti. Bu kadar.
Çalışmaları hakkında peki neler düşünüyorsunuz? Bir...
Çalışmalar zaten devam ediyor. İlkbaharda şu an tamamlanmış bir halı sahamız var.
Bir on on beş güne kadar bir açılışı var. İlkbaharda da tekstil çalışması var. O da ilkbaharda bitecek. Yani güzel çalışması süper.
Kadir Köstekçi.
Evet.
Evet, avukat.
Hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şu anda onlarla bir şeyimiz yok. Yakın olmadığı için bilgimiz yok.
Evet, çok iyi tanıyoruz.
Hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi yaklaşık beş tane il başkanı gördüm. AK Parti'nin kurucu üyelerindenim. Daha iyisini görmedim.
Çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Çalışmalarında da hiçbir sorun yok. yedi tane merkez ilçe dahi olmak üzere bütün ilçeleri, taziyelerini, düğünlerini, iyi günde kötü günde her zaman ziyaret eden tek il başkanımız diyebilirim.
Teşekkür ederiz.
Yani e, özellikle Hizan'la alakalı daha önce e, yapılmamış işler için hatta e, dün de haberlerde gördük Hizan Devlet Hastanesi'nin e, bir an önce yapılması için Sağlık Bakanlığı ile temaslara geçtiğini e, kendim şahidim. Yani hiçbir konuda e, Hizan'dan da taviz vermeyecek bir şekilde işlemler görüyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, vekilimizle beraber de istişare halinde olduğundan da hiç şüphemiz yok. E, yani il başkanımız arkasındayız. Hizan halkı olarak e, bir bütün olarak arkasındayız.
İyi biri yani, duyduğum kadarıyla iyi bir insan. Ee, hani evet, yaptığı çalışmalardan gayet memnunuz.
Yaptığı çalışmaları beğeniyor musunuz?
Gördüğüm en iyi başkanlarından biri. Yaptığı hizmetler, sosyal medyadan da takip ediyoruz. Yani ziyaretleri olsun falan, hasta ziyaretleri olur, yol çalışmaları olur, farklı çalışmalar. Yani takip ediyoruz, iyi. Memnunuz başkanımızdan. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kendisi iyidir. Birkaç sefer, bir iki sefer buraya geldi, görüştük. Ee, hal hatır sordu. Kendisinden memnunuz yani.
Çalışmalarını beğeniyor musunuz?
<clears throat> Evet, çalışmaları memnunuz yani. Gayet çalışmaları var. Bu konuda herhangi bir şikayetimiz yok.
Teşekkür ederiz.
Rica
Sağ olun.
Kendisini tanıyoruz. Ee, zaten Hizan'a geldiği zaman da bizi ziyarete geliyorlar. Ee, memnunuz kendisinden yani bir sıkıntımız yok. Çok çalışmalarını da beğeniyoruz, evet.
Çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Olarak valla iyidir yani Hizan'a verdiği desteklerden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.
Çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Çalışmalarını beğeniyoruz aynen. Devam ederse işte zaten doğalgaz gibi bir e, yatırım olacak diye söylentiler var. İnşallah o da geldiği takdirde inşallah daha güzel şeyler olur halkım, halkımız adına, Hizan halkı adına inşallah daha iyi olur.
Hizmet eden, memleket için çalışan birisi olduğunu biliyorum, o kadar.
Hizan halkı olarak çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Evet, beğeniyorum.
İyi biridir. Hizan için yani nasıl size ben diyeyim, güzel şeyler yapmayı umut ediyoruz ve yapıyordur da.
Çalışmalarını beğeniyorsunuz yani.
Çalışmalarını beğeniyoruz. Yani bugüne kadar gerçekten yaptığı bütün çalışmalar herkes açısından menfaat verici Güzel bir çalışma yürütüyor.
Hizmetlerinden memnunuz. Hiçbir sıkıntı da görmüyoruz. Kendisini de çok iyi tanıyoruz. Sürekli de zaten buraya geliyor. Memnunuz kendisinden yani. Odur, Yahya Başkanımızdır. Hepsinden memnunuz yani. Bir sıkıntı yok.
Neler düşünüyorsunuz?
Ee, çok iyi bir başkan. Gelmiş geçmiş en iyi il başkanlarından bir tanesi Kadir Başkan. Ee, Hizanlı olmalarına rağmen sürekli mesela taziyeler olur, e, farklı şeyler olur, bulunur yani kendisi. Kendisinden çok memnunuz yani. Çok iyi bir il başkanı. Ee, bu kadar.
Bizzat birebir de tanıyorum. Ben de Bitlis merkezliyim. Ama tabii o Ahlatlı. Yani iyi bir insan.
Yaptığı çalışmalar hakkında peki neler düşünüyorsunuz?
Yani çalışma derken şu şekil, siyasete karşı bir insan.
Ya, siyasi değil, böyle genel anlamda.
Siyasi parti tutmuyor. Yani şahsi olarak altını çizdim. Şahsi olarak iyi bir insan.
Teşekkürler. AK Parti İl Başkanımız Kadir Köstekçi'yi tanıyor musunuz?
AK Parti Başkanı.
Kadir Köstekçi. Tanıyor musunuz?
AK Parti İl Başkanı.
Evet. Hakkında neler biliyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum da o kadar geçmişini bilmiyorum da ama millet memnun diyor.
Ya, yaptığı çalışmalar hakkında peki neler biliyorsunuz? Bir yorumunuzu almak istiyorum.
Yaptığı çalışmalar biz ilçede olduğumuzdan dolayı iyi bilmiyoruz.
Genel.
Genel olarak iyi diyorlar. Bazen takip ediyorum, iyidir yani.
Peki, teşekkür ederim.
Böyle dava arkadaşız, beraber yürümüşlüğümüz var. Kendisini sana takdir ederiz. İnşallah muvaffak olur.
Peki yaptığı çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani ben AK Parti Güroymak İlçe Başkanlığı yaptığım için ne söylesem taraf olmuşum. Çünkü tarafım ben. O yüzden kendisine sevgiler.
Peki, teşekkürler.
Tanımıyoruz. Biz İstanbul'dan geliyoruz. Ee, evet.
Yabancısın. Peki çevreden duyduğunuz kadarıyla neler biliyorsunuz?
Ee, çevreden hiç duymadım aslında. Ben yirmi senedir ilk defa buraya geliyorum. Memleketim burası. yirmi senedir ilk defa geliyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İlçemize çok güzel hizmetler yapıyor son zamanlarda. Geliyor, ziyaret ediyor bizi. Bir esnaf olarak geçen mesela geldiler bize. Yani çok memnun kaldık. İlçemizde bazı sıkıntılarımız vardı. Özellikle bu çevre yolu dediğimiz bir yol yaptılar. Ondan sonra ilçe başkanımız Sayın Nihat Yavuz'un da desteğiyle razıyız yani kısacası.
Yaptığı çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz peki?
Yani çalışmaları iyi şu an için, bir sıkıntı görmüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Nelerdir?
Çok iyi. Gelen geçmiş en iyi il başkanımız. O zaten onun sayesinde de oy verdik AK Parti'ye. Çok iyidir. Hizmetleri de çok güzel.
Yaptığı çalışmalar hakkında peki düşünceleriniz ne?
Çok güzel. Herkes her il başkanı onun gibi görevini yapsın.
Ondan çok memnunuz.
Çok memnunuz.
Kendisi çok güzel bir insan. Ee, herkese yardımcı olan, herkesin düşüncesine saygı duyan, herkesin yardımcısı olan bir insan. İyi ki başkanımızdır yani kendisi.
Yaptığı çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz peki?
Güzel çalışmalar yapıyor. Adam her yerde, her, her ilçede mücadelelerle devam ediyor işine.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin diyoruz.
Yakında sadece isim olarak tanıyoruz. Hizmeti var mı yok mu daha görmemişiz. Daha yani ilçe başkanı şey il başkanı olmuş. Zaten biliyorsunuz. İleriki zamanlarda inşallah başarılı olacağını düşünüyoruz.
Tanıyoruz. Zaten şeyde iptal olmuş. Ben kendim de burada AK Parti yönetim kurulundayım. İnşallah çok iyi bir insandır. İnşallah e, bir dahaki adayımız da odur. İyi bir insandır.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
E vallahi avukat olan demiyorsun.
Evet.
İyidir.
Yaptığı çalışmalar.
Güzel bir insandır. Öyle biliyoruz yani. Güzeldir.
Ben görmediğim için yorum yapamam.
Hani yo yo ben iyi tanıyorum onu.
E, Valla ben kendim normalde AK Partili değilim. Onu size açıkça söyleyeyim. Ama e, bu yıl onun için de olsa oyumuzu AK Parti'den yana kullandık. Tavrımız net o konuda. Kendisine e, konuşmasından dolayı güven oyu bende oluştu. Ona inandım. İşin gerçeği AK Parti'nin kendisine hiçbir zaman, hiçbir evresinde inanmadım. Ama bu evrede seçim arifesinde, özellikle belediye seçimlerinde, yerel seçimlerde e, kendisini takdir ettim. Hem oturmasından, hem kalkmasından, hem konuşma dili itibariyle mevcut. Yani bana soracak olursa AK Parti'ye gelmiş geçmiş en iyi siyasetçi diyebilirim. Ben kendim AK Partili de değilim, onu da açıkça söyleyeyim. Kendim H D P'liyim, onu da söyleyeyim, açıkça söyleyeyim. Ama iyi bir siyasetçi olduğunu diyebilirim.
E, hedefler olan bir arkadaşımızdır. İnşallah güzel işler yapacağına inanıyorum.
Yakın zamanda e, Adilcevaz'a doğalgaz geldi. E, Avukat Kadir Köstekçi'nin etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya mutlaka. Şimdi ben e, geçen iki dönemde Adilcevaz Belediyesi'nde encümen olarak çalıştım. E, o dönemdeki belediye başkanımız da bu konularda bir girişimi bulundu. Fakat e, başaramadık. Yani bir takım şeyler yapıldı ama e, Kadir Bey'in gelişiyle iş daha hızlandı. Yani biz belki de iki bin yirmi beşte hani göremeyiz diye tahmin ediyorduk ama iki bin yirmi beşte maşallah başardılar. Doğalgaz şu anda ilçemizde faaliyette.
Tanıyorum.
Hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ne onu severim ne de onun başındakini severim.
Vallahi kendisi yakından tanımıyorum ama yani bir merhabamız yok. Adilcevazlı'dır kendisi. Yani
Çalışmaları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çalışma hakkında bu sene için diyorsan yeni elli senelik yol yeni yapıldı yani. Adilcevaz elli senelik bir ilçe.
Evet.
Yani pek böyle bir hizmeti bu sene biraz gösterdiler. Doğalgaz geldi Adilcevaz'a. Eksiğimiz bayağı var yani.
Doğalgazda Kadir Köstekçi'nin bir etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
İl başkanıdır. Bilmiyorum, tabii ki olması lazım yani. İl başkanının bir etkisi vardı mutlaka.
Allah için şimdi Adilcevaz, Adilcevaz olalı ne böyle bir hizmet gördü. Bak geçen dönemlerdeki belediye başkanı benim akrabamdı da. Bu yeni gelen genç e, şey ismi neydi?
Allah aynı, aynı, aynı. Güzel, bu sene güzel.
Abdullah.
Abdullah Akbaba.
Abdullah Bey, evet.
Abdullah Akbaba. Çok pırıl pırıl bir insan. Kadir Köstekçi de aynı öyle onun gibi pırıl pırıl bir insan. Adilcevaz'a dört dörtlük bir hizmet yapıyor.
Adilcevaz halkı bunu bilmesi lazım. Adilcevaz halkı devamlı bunu kollaması lazım. Benim bir menfaat, bir çeceğim de yoktur.
İlçemiz için bir şeyler olacak yani yapacak.
Neyse ben onu söylüyorum.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür
Biz teşekkür
Vallahi iyidir, çalışıyor. Adilcevaz'da şimdiye kadar ama bu sonda çok çalışma bu sonda oldu. Her tarafta güzel yani, görünüyor işte ne yaptıklarını belli yani.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Allah için.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi doğal gazımızı getiriyor, asfaltımızı yaptı.
Sağ olun.
Efendime diyeyim, e, bazı yıkık binalar vardı, onları yıkıyor. Yani gayet yoğun çalışıyor.
Anladım. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
E, Allah ona razı olsun. Şu an devam ediyor.
İyi bir insan. Yani.
Yaptığı çalışmaları beğeniyor musunuz?
Vallahi çok iyi. Beğeniyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah razı olsun. Yani çok iyi çalışmaları var Allah için. Onun da Abdullah Baba'nın da yani bizim memleketimiz on yıldır çok geri kalmıştı. Onların sayesinde biraz ileriye gidiyor. İnşallah gidecek de.
Merhaba.
Ee, Kadir Bey'den çok memnunuz. Girişlerinden, iş şeyinden, kabiliyetinden çok memnunuz. Yani eğer olursa yine seçilmesini çok istiyoruz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olsun bizim altyapımızı, bizim doğal gazımızı getirdiler. Biz memnun olduk. Teşekkür ediyorum.
Bu, bu ikisi Adilcevaz'ın başına gelmiş e, en büyük nimet olarak dile getirebiliriz.
Teşekkür ederiz.
Vallahi şunu doğrusunu konuşursak e, Kadir çocukluk arkadaşımız, seçim geldi gitti. Kendim oy vermedim dahil. Ben Kadir'de çok memnunum. Yaptığı hizmetlerde çok razıyım. Hani Allah onda razı olsun. Şu an olan asfaltımız, doğal gazımız, dükkanlarımızın temizliği Kadir Bey'in sayesinden oldu. Bir dahaki seçim olsa şahsına oyum sonsuz ona vereceğim ve desteklerimi de elimde geldiği kadar yardımcı olacağım.
Evet, iyi insandır.
Yaptığı çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
E, vallahi her şey, yolumuzu, şeyimizi hepsi yapsın. Biz memnunuz yani, isteriz yatır verirsin mesela, yolumuzu yapsın. Yani her şey yapsın bacı. O sıkıntımız odur yani.
Memnunuz.
Yaptığı çalışmaları beğeniyor musunuz?
Güzel, güzel çalışmaları güzel. Memnunuz yani, ne diyelim.
Musunuz?
Evet, tanıyoruz.
Evet.
Hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok iyi düşünüyoruz.
Yap,
Değerli bir insan. Anladın mı? Sevdiğimiz bir insan, çalışkan bir insan.
Çalışkandır ya.
Ben daha ne diyeyim?
yaptığı çalışmaları beğeniyor musunuz?
Evet, çok beğeniyorum. Hem de en iyisi. Anladın mı?
Teşekkür ederiz.
Burada belediye başkanımız, kaymakamımız, il başkanımız, ilçe başkanımız hepsi de birbirinden iyi çalışıyor. Değerli de bir insanlardır. Bizim bak geçen gün buraya bize yapılan şeylere. Adamlar geldiler, her şeyini yaptılar. Teşekkür ederim hepsine de. Tamam. Hepsine teşekkür ediyoruz biz AK Parti olarak.
Hakkında neler düşünüyorsunuz?
İyi bir insandır. Ondan devam etmeyi düşünüyoruz.
Yaptığı çalışmaları beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz, evet.
Yani AK Parti olarak söylüyorum. Kadir Köstekçi'yi pek tanımıyorum kendisini. İyi bir insan. Yani e, AK Parti zaten hizmet, hizmeti, hizmetleri ortada olan bir şey. Yani bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil ilgili.
Valla iyidir. Yani daha bir şey diyecek şeyim yoktur yani. İyidir.
Çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Valla iyidir. Çalışıyor yani.
Yani Adilcevazlı olduğunu duymuştum ama sadece görmedim hiç.
Yaptığı çalışmalardan filan haberdar mısınız?
Yani evet, sosyal medyada görüyoruz, tebrik ediyoruz. Yani doğalgaz falan getirmiş galiba.
Evet, beğeniyor musunuz çalışmalarını?
Yani genç bir belediye başkanı, şey, e, il başkanı.
İl başkanı.
Yani evet, çalışıyor diyoruz, haberleri geliyor.
Sıkıntı yok. Severiz yani. AK Partilidir.
Başarılıdır.
Başarılı bir insandır.
Başarısının devamını da istiyoruz.
Devamlı istiyoruz. İyi bir gençlik.
Çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Gençtir, başarılıdır. İyi bir insandır. Partisi de güzeldir. Kendisi de iyidir. Seviyoruz. Değil, aktiftir yani. Sosyaldir. Aynen öyle.
Düşünüyorsunuz?
Değerli bir insan. Bölgede yani faydalı siyasetiyle olsun, icraatlarıyla olsun, e, sempatisiyle olsun gayet sevilen bir insan arkadaş.
Çalışmaları beğeniyor musunuz yaptığı?
Beğeniyoruz tabii. Tabii. Gayet olgun, karakterli bir insan, kalender bir insan.
Teşekkür ederiz.
Ee, bölge siyasetine güzel şeyler kattı. Daha da güzel şeyler yapacağına eminim yani.
Yapıcı bir insan, işveren bir insan. Yani olur, olumlu bir insan.
Çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz. Kadir Başkan'ı beğeniyoruz, seviyoruz da.